Arkadaşlar koyunları otlatıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Vallahi buraya kadar geliyor ateşin sıcak.
Değil mi? Ser arkadaşlar. Yatıyor. Anne burada. Ner? Biz arkadaşlar çöp toplayıp çöpleri yakıyoruz artık. Yani burada gördüğünüz şunları yakmaya başladık. Hem ısınıyoruz hem yakıyoruz. Şurada da var. Bakın naylonlar. Bu görmüş olduğunuz naylonları falan pislikler toplayıp uçuyor kış olduğu için. Aşağıda şöyle size göstereyim. Pazar olduğu için bu burası pazar yeri. Dün misal pazar vardı. Cuma günü. Rüzgardan uçuyor arkadaşlar buraya. Biz de toplayıp yakıyoruz. Arkadaşlar çoban ailenin bugünkü gününü işte koyunlar otluyor. Yaktık. Arkaya da lastik yakmış.
Yemi.
Birader.
Yerler abi.
Nerede?
Birader.
Yok. Yok.
Biraz tutsun mideler ya. Karınları toksa.
Buraya alıştılar. Şu yana gitmiyorlar. Bir kere götürdük oraya. Üç
Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız şükür ben de iyiyim. İnşallah sizler de iyisinizdir. E, kamerayı birader tutuyor yine bugün. Merhaba de sesini duysunlar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar koyunları bıraktık. Otlatıyoruz. Hava güzel. Ee, biraz ahırın etrafını temizleyeceğiz, toplayacağız. Naylonlar var. Ee, zil, e, çöp çöp var. Onları toplayacağız. Yakacağız. Bu şekilde. Ee, hayvanların karnını doyurduk arkadaşlar. Ee, tavuk eti kemiği verdik. Biz de otlatmaya devam böyle. Bugün pazar. Ee, bir kardeşimiz zincirle paşanın e, boynundaki zincirle ilgili bir şeyler söylemiş. Şöyle geçeyim koyunların. Arkadaşlar e, paşanın o zincirin e, iki zincir vardı. Birisi ufak şey, hani dartsak yüz elli iki yüz gram gelecek bir zincir. O zinciri niye ellemedim? O zincir tasmaya tamamen bağlı. Yani o tasmayı at, atıp yeni tasma alabilmem için e, almam lazım. O da biraz maliyetli ama alacağım, değiştireceğim onu. Bu ay değiştireyim hatta. O zincir oraya bağlı olduğu için eski tasmaya ait olan bir zincirdi o. Kırdı zinciri. Burada aşağıda bir e, çoban arkadaş var. O da onun da köpekleri. Kendisi de bizim gibi koyuncu. Onun da köpekleri var. Onlar onlarla beraber buraya geliyor. Bizim paşa da onları görüyor. Görünce tutuyor. Sarıyor bunlara. Adam az kalsın parçalıyormuş. Ben de gittim. Yani her işi gücü bıraktım. İlk işim büyük kalın bir zincir almak oldu. Çünkü Yani zarar verdi arkadaşlar. Paşa'nın e, bir insana zarar verme gibi bir potansiyeli var. Yani e, Sera'nın da var. Sera da daha önce burada birkaç kişi ısırdı ama Sera buraya giren birini ısırıyor. Şey öyle değil. Paşa öyle değil. Paşa buradan çıkıyor. Misal buralarda çol çocuk piknik yapıyor. Adam ailesiyle buralara gelmiş. Yani bura bizim e, ağılın üstü. Buraya geliyor. Misal buraya gelene karışmıyor Sera. Ama paşa buraya gelene de sarıyor. Yani burada e, sıkıntı çıkarıyor. Psikopatlık yapıyor diyeyim. Yani size öyle diyeyim. Onun için başımız belaya gider. Onun için hiç gerek yok. Çünkü mahalleye de yakın. Bir de konunun komşunun kedisi köpeği var arkadaşlar. Onlar da buralara kadar geliyor hayvanlar. Haliyle onlara da sarıyor paşa. Yani paşa biraz şey, onun için zincire bağladım. Paşayı ilk başta şunu yapsaydık doğruydu. Sabit durmuş. İlk, şu, ilk başta şunu yapsak doğruydu. Hani köpek paşa yavruyken aldım. Paşayı yavruyken aldığımızda koyunun içine bırakıp gece gündüz koyunla beraber işte koyunu bıraktığımızda koyunla otlatıp koyununu içeri alsaydık paşayı, paşanın böyle şeyler olmazdı. Sadece sürüyü koruma adına hamleler yapardı. Ama şimdi öyle değil arkadaşlar. Şimdi ben paşanın zincirini sökeyim, korksun. Yani bir şekilde özgür kalsın. Herhangi birine hedef gözetmeksizin sarar. Yani çocukmuş, adammış, insan, yani fark etmez. Adamın öyle bir potansiyeli var paşanın. İyi seyirler. Evet arkadaşlar. Sera'nın ee, mamasını verdik. Seracığım. Birader arkadaşlar koyunlar otlatıyor. Arkadaşlar birader koyunlar orada otluyor. Birader de odun yakıyor arkadaşlar. Isınacağız. Hava soğuk. Çobanın günlüğü diyebiliriz. Bu, yak bakayım. Yak reis. Şöyle. Isınak arkadaşlar, çok soğudu hava. Of. Evet arkadaşlar. Aslanın da verdim. Aslan da yiyor arkadaşlar. Ye oğlum.
Aslanın kulübesi bura arkadaşlar. Şu plastiklerde de su var. Mama koyduk. Bir de bunları dağıtmış, uçmuş arkadaşlar. Eski tavuk yemlikleri. Bunları kaldıracağız şimdi. Pişt. Aslan. Aslan arkadaşlar. Kulübeyi çok güzel yaptık ama arkadaşlar. Kulübesi çok güzel oldu. Giriyor mu oğlum kulübene hiç? He? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, Paşa'nın e, zincirini iki kat neden zincir oldu diye soran arkadaşlarımız var. Onu söyleyeyim ilk başta. Hani bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. E, Paşa'nın o zinciri eski zincir arkadaşlar. E, kırdığı zincir küçüktü, bakın görüyorsunuz. Öbürü çok, öbürünün yanında zincir. Ondan sonra ben öbür zincir aldım arkadaşlar. Kalın zincir aldım, vurdum. Çünkü o zinciri kırmıştı. Ve malum kırdığında bizim yan tarafta, yani şu karşı tarafta bir çoban arkadaşımız var. O da buralarda şurada koyun otlatıyor. Yani bu görmüş olduğunuz yere koyunları getirmiş benim meraya. Tabi bu da buradan zinciri kırıyor arkadaşlar. Ee, çoban arkadaşı öldürüyormuş yani az kalsın. Onun için o zinciri de hiçbir zaman ellemedim. Öyle kalsın. Ha, hayvana bir zararı var mı? Yok. Karı var mı? Karı da yok. Onu niye sökemedim? Orada şey var arkadaşlar boynunda. Ee, o şeyin oraya bağlı o. Çıkmadı. Onun için de ben de sökmedim. Ee, diyeceksiniz ki hani şey, ama dediğim gibi o dönen şeye, çengelin oraya takılı, kıramadım onu arkadaşlar. Onun için öyle kaldı. Aslında ona bir şekilde müdahale etmek gerekiyor. Ha, bir zararı var mı? Yok. Öyle kalıyor. Bir sıkıntısı yok. Ağırlık olarak da bir ağırlık vermiyor arkadaşlar. Toplasanız yüz gram falan. Pişt, pişt. Tavuklar da ah, ah, ye. Yani bir ağırlığı yok. Ama şey yapacağım. Bu tasma zincir olayına çok ben de önem veriyorum. E, elime en kısa zamanda para geçtiği zaman zincir şeyini değiştireceğim. E, gördüğünüz gibi karşıda, bakın arkadaşlar karşıda ki e, aslanın kulübesini görüyorsunuz. Aslanın kulübesi gibi kulübe yapacağım arkadaşlar buna da. Öyle. Nereye yapacağım? Ee, aşağı tarafa yapacağım biraz. Bunun için ve e, paşayı oraya bağlayacağım. Yani buradan alacağım arkadaşlar. Burası olmuyor. Zil zibil oldu. Buralar hep naylon uçtu. Bir de buraları temizleyeceğiz. İşte etrafını temizleyeceğim. Yani pişt, ay! Pişt, pişt, evet.
Kovalıyor arkadaşlar, zarar vermez. Kovalasa da. Evet arkadaşlar, kuzuyu emdiriyoruz. Hala emiyor. Anneyle gece devamlı emdiriyor arkadaşlar. Emiyor, Allah var. Kuzu hiç yormuyor bizi, emiyor. Boşalttım anne. Sündürüyor değil mi? Sündürüyor ha. Tamam.
Hı, hadi.
Doydu mu acaba?
Doymuştur yeter.
Bırak bakayım. Heh. Tamamdır. Heh.
Gelecek şimdi.
Bir dakika sirkelensin. Dur kızım dur. Heh. Heh, heh. Heh. Bir sirkelense.
Kova kalsın mı burada?
Kalsın, şu köşeye koy anne. Getir köşeye koy. Arkadaşlar arpa da koyduk yem.
Tamam, gelecek.
Sirkelendi mi tamamdır arkadaşlar. Emdi değil mi? Doydu. Yani doymuştur. Bayağı emdirdik arkadaşlar.
Niye ayağını öyle yaptı o salak?
He?
Niye ayağını öyle yaptı?